Bakalım yol çıkacak mı? Çıkıyordu abi. Asıl parkur öbür tarafta da giderken de bir kestirmeden gideyim dedim.
Kestirmeden.
Kestirmeden yani yol çıkıyor mu bilmiyoruz. Nereden döneriz, nereden çıkarız bakacağız.
İnşallah çıkıyordur.
Ha ben biliyorsun rotasız kaptan.
Eyvah eyvah.
Hayır'a söyle. Hayır biliyordu gerçi ya. Adam o yüzden tedbirli davrandı geldi. Akıllı adam.
Mantıklı. Aynen.
Bunlar ama yeni, bunlar yeni alışacaklar.
Bunları da alıştırırız inşallah.
Evet.
Rotasız kaptan rotasını buldu.
Burası herhalde yumuşak denk geldi. Yoksa var ya aldım gidiyordum. Abi girsek diye geldim girdim.
Evet Selim Bey.
Hayır.
Adam batmış keyif yapıyor. Ne izliyorsun Birol abi? Ne izliyorsun?
Kapıcılar Kralı.
<laughs>
Evet, Birol abi çamurda keyif yapıyor ama arkasında beş kişi onu çekmek için uğraşıyor. Bu nasıl bir...
Çelişki.
Ya millete verdiğin ızdırabı görüyor musun? Bir de bunun keyfini çıkarıyorsun orada. Hayri'nin makus talihi bu zaten. Rabbim onu çamurda batsın diye yaratmış.
İp attım ucu kaldı da karanlığa gücü kaldı. İp attım ucu kaldı.